Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Profesör Doktor Hakkı Caşın çok kızdı. Bayramüstü bizi kızdırmasınlar şeker yerine. Değerli izleyenler, Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, Yunanistan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Tiger Meet tatbikatının icrasına yönelik hazırladığı belgeye, Türkiye'ye hedef alan ve iki ülke arasındaki anlaşmazlık konularını istismar etmesini çok sert sözlerle eleştirdi. İşte A Haber'e konuşan Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın'ın açıklamaları. Rafale uçaklarını aldıktan sonra daha da küstahlaştılar. Yunanistan Fransa'dan Rafale uçaklarını aldıktan sonra daha da küstahlaştı. Hukuken yasak olmasına rağmen adaları silahlandırmak suretiyle Yunan Savunma Bakanı'nın dediği gibi bu SAMP-T füzeleri ve uçaksavar bataryalarını açık hale getirdi ve Türkiye'yi tehdit etmeye başladı. Ben seninle savaşacağım diyor Yunanistan. Peki savaşabilir mi? Asla. Mehmetçik 9 Eylül'deki gibi Yunan'ın kafasını kırar. Hem Ege'de hem Yunanistan'da. Neden şimdi bu hareketi yapıyor Yunanistan? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'a gidişi, Mısır'la normalleşme ve en önemlisi Türkiye-İsrail ilişkilerinde İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmesi, İzmet projesinin çökmesi Atina'yı kudurtuyor. Yunan yalan ve iftiralarla Türkiye'nin NATO ile ve en önemlisi ABD ile arasını bozmak istiyor. Çünkü şunu biliyoruz, ABD Dışişleri Bakanı açıkladı. Türkiye F-16'larla ilgili iyi bir noktaya geldi. Hem 40 tane Blok 70 alınacak hem de bizim uçaklarımız modernize edilecek. Yunanistan bundan son derece rahatsız. Yunanistan dayak yemeye alışkın bir millet. Her daim aşağılanıyor. Aşağılanmasa ABD 20 tane üs vermez. Dilenci bir devlet. Almanlardan para dilenmekle meşgul. Aslında iflas etmiş bir devlet. Bizim Yunanlılarla bir derdimiz yok. Mitsotakis geçen ay geldi, Cumhurbaşkanımıza gaz dilendi. Bunu da unutmasınlar. Türkiye gaz vermezse bir şekilde ısınamayacaklar. O sahte bir şekilde yerleştirdikleri Allah muhafaza silahlarından bir tanesi. Türk pilotuna ateşlerlerse Yunanistan'a ateş yağdırırız. Bunu da bilsinler. Herkes haddini bilsin. Bayramüstü bizi kızdırmasınlar. Sonra bayram şekeri yerine bomba atarız onlara.